Ayhan, biz niye geldik buraya?
Hayatım yani insanlar böyle yerlere niçin gelirler? Güzel yemekler yiyip hoşça vakit geçirmek için, öyle değil mi?
Bana bir sürprizin olduğunu söylemiştin.
Hı. Söyle bakalım. Benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Yani daha önce de söylediğim gibi işte eğlencelisin, düşüncelisin, yakışıklısın.
Başka?
Niye soruyorsun bana bunları?
Tamam. Uzatmayayım. Aslında ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Hayatının bundan sonra kalan bölümünü benimle geçirip geçirmek istemeyeceğini. Yani ben bunun için uygun biri miyim? Evet Ayşen.
Yani
Ben daha önce de söyledim sana, seni ilk gördüğüm günden beri çok etkilendim. Bu duruşun, bakışın, tarzın, tavrın, her şeyin. Ben sana aşığım Ayşen. Yani ve hayatımın bundan sonra kalan kısmını senin yanında geçirmek istiyorum. Benimle evlenir misin? Yani bunu dünyadaki her şeyden daha çok istiyorum. Bak lütfen bana evet de. Ve beni dünyanın en mutlu erkeği yap. Bir şey söylemeyecek misin?
Sen ciddi misin?
Elbette. Bu ne?
Yani hani bu yaştan sonra...
Bak lütfen bana yaştan bahsetme. Hayatımızın en güzel çağındayız. Seni çok mutlu edeceğim inan. Tamam. Önünde diz çökmem gerekiyor.
Ay, sakın, sakın ha, sakın ha.
<clears throat> O zaman cevabını bekliyorum. Evet, duyamıyorum. Hı?
Evet, evlenirim.
Evet. Harikasın.
İnanır mısın yani şu an heyecandan ne yaptığımı bilmiyorum. Bak inanır mısın bunu hayatımda daha önce 5 kere yaptım ama hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. <laughs>
Ayhan buraya kadar mükemmel gittin ama şimdi batırdın.
Bu 5 kere konusunda değil mi?
Yani.
Çok haklısın. İnan heyecanlanınca ne yaptığımı bilmiyorum ve böyle densizleşiyorum. Artık benim bu densizliklerime alışacaksın. Şimdi olduğu gibi. Çok mutlu olacağız. İnan çok mutlu olacağız. Bak kalbime.